Merhaba arkadaşlar, ben Trafik Adam. Şimdi sizlere Özel Ulaştırma Hizmetleri Mesleki Eğitim ve Geliştirme Kursu sınavları hakkında bilgi vereceğim. Bu sınavlar, Özel Ulaştırma Hizmetleri Mesleki Eğitim ve Geliştirme Kurslarında eğitimini tamamlayan kursiyerlere yolcu ve yük taşımacılığı alanında kullanmak üzere S R C, O D Y ve Ü D Y programlarında özel mesleki yeterlilik sertifikası verilmesine imkan tanımaktadır. Yolcu ve yük taşımacılığı alanında araç kullanabilmek için S R C, orta düzey yöneticilik yapabilmek için O D Y, üst düzey yöneticilik yapabilmek içinse Ü D Y sertifika sınıfında mesleki yeterlilik belgesine sahip olmak gereklidir. Sınavımız O D Y ve Ü D Y programları için sadece teorik, S R C program türü içinse teorik ve uygulama olmak üzere iki aşamadan oluşmaktadır. Sınav başlamadan önce sınava girecek kursiyerleri gösteren ek üç resimli salon listesi, Sınav Yürütme Komisyonu tarafından herkesin görebileceği şekilde okul ve sınav salon girişlerine asılmalıdır. Sınav Yürütme Komisyonu Başkan ve üyeleriyle varsa il sınav sorumlusu yardımcısı sınavdan bir saat önce salon görevlileriyle toplantı yapar. Toplantının sonunda salon başkanlarıyla gözetmenlerin görev yerleri kurayla belirlenmelidir. Salon başkanları üzeri mühürlü ve ağzı kapalı olan sınav zarflarını ve yaka kartlarını teslim aldıktan sonra gözetmenlerle birlikte sınav salonuna gitmelidir. Verilen zarflar kursiyerlerin önünde açılmalı ve zarfın içinde soru kitapçıkları, cevap kağıtları, ek bir salon yoklama listesi, ek iki sınav sonuç tutanağı, ek üç fotoğraflı salon yoklama listesi, bir adet kırmızı ve bir adet mavi tükenmez kalem olup olmadığı kontrol edilmelidir. Ayrıca salon görevlileri sınav salonlarına cep telefonlarıyla girmemelidir. Sınavdan yarım saat önce kursiyerlere cep telefonu, çağrı cihazı, telsiz, cep bilgisayarı ve benzeri araçları bıraktıktan sonra sınava girebilecekleri hatırlatılarak kursiyerler okula alınmaya başlanmalıdır. Okul kapısında emniyet görevlilerince kursiyerlerin üst araması yapıldıktan sonra İl Sınav Sorumlusu Yardımcısı, Sınav Yürütme Komisyonu, yedek üye, şef ve memur tarafından kimlik kontrolü yapılmalıdır. Kimlik kontrolleri yapılırken kursiyerin sınav giriş belgesiyle kimlik, sürücü belgesi veya geçerli pasaporttan biri kursiyerin yüzüne bakılarak karşılaştırılmalıdır.
Şüpheli kişi olması durumunda emniyet görevlilerine bilgi verilmelidir. Salon görevlileri sınav salonunda tekrar kimlik ve sınav giriş belgesi kontrolü yapmalı, başkasının yerine sınava girmeye teşebbüs eden şahısların tespiti halinde Sınav Yürütme Komisyonu'na haber vermeli ve Sınav Yürütme Komisyonu tarafından tutanak tutulmalıdır.
Sizlere sınavınızda başarılar diliyor ve bazı bilgiler vermek istiyorum. Sınavınız altmış dakikadır. İlk yirmi dakika boyunca dışarı çıkmak yasaktır. Sınavınızda kırk soru bulunmaktadır. yetmiş ve üzeri puan alan kursiyerler başarılı sayılacaktır. Sınavınız bittikten sonra cevap kağıtlarınız değerlendirilecektir. S R C sınavında başarılı olan kursiyerler uygulama sınavına gireceğinden sonuçlar ilan edilinceye kadar okul bahçesinde beklemelidir. O D Y ve Ü D Y sınavlarına giren kursiyerlerin ise beklemelerine gerek yoktur.
Sınav başlamadan önce salon başkanı tarafından sınav kitapçığının üzerindeki açıklamalar kursiyerlere anlaşılır bir şekilde okunmalıdır. Ayrıca salon görevlileri salon yoklama listesinde teorik sınavdan muaf olan kursiyerlerin bulunup bulunmadığını kontrol etmeli, varsa bu kursiyerleri sınav salonundan çıkararak uygulama sınavına gelmelerini söylemeli, kursiyerlerin cevap kağıtlarına kodlamaları doğru yapıp yapmadığını kontrol etmeli, sınav süresince salonda ikiden az kursiyer bulundurmamalı, zil çalınca sınavı bitirmeli, sınavını bitirip soru kitapçığı, cevap kağıdı ve sınav giriş belgesini teslim eden kursiyerlere ek bir salon yoklama listesini imzalatmalı ve değerlendirme yapmak üzere öğretmenler odasına gitmelidir. Sınavdan sonra cevap anahtarları Sınav Yürütme Komisyonu tarafından salon görevlilerine teslim edilmelidir. Salon başkanları ve gözetmenler değerlendirmelerini birlikte yaparak başarılı kursiyerleri mavi, başarısızları ise kırmızı tükenmez kalemle ek bir salon yoklama listesi ve ek iki sınav sonuç tutanağına işlemelidir. Sınav değerlendirmesi tamamlandıktan sonra sınav kitapçıkları, cevap kağıtları, başarısız olan kursiyerlerin sınav giriş belgeleri varsa tutanaklar ve ek bir salon yoklama listesi Sınav Yürütme Komisyonu'na teslim edilmelidir. Daha sonra salon görevlileri ek iki sınav sonuç tutanağını ve başarılı olan adayların sınav giriş belgelerini alarak görevli oldukları salona gidip etkileşimli tahtalara soruların yüklenip yüklenmediğini kontrol etmelidir. Teslim alınan ek bir salon yoklama listelerinin birer suretleri Yürütme Komisyonu tarafından okul binasının dışında kursiyerlerin görebileceği uygun yerlere asılmalıdır. Asılan listelerden başarılı olduğu anlaşılan kursiyerler, bina kapısında tekrar üst taraması ve kimlik kontrolü yapıldıktan sonra, Sınav Yürütme Komisyonu'nun görevlendirdiği personel tarafından bekleme salonlarına yönlendirilmelidir.
Uygulama sınavları tüm salonlarda aynı anda başlatılmalı ve gözetmenler sınava alacağı kursiyeri sırasıyla bekleme salonuna giderek çağırmalıdır. Teorik sınavdan muaf olan adayların sınav giriş belgeleri uygulama sınavında toplanmalıdır.
Hoş geldiniz. Kimliğinizi görebilir miyim? Öncelikle sizi sınavınızın birinci aşamasını geçtiğiniz için tebrik ediyorum. Şimdi uygulama sınavınızı yapacağız. Sınavınızda size bakanlığımız tarafından gönderilen üç soru soracağız. Her sorunun cevaplama süresi altmış saniyedir. Süreniz bittikten sonra aynı soruya tekrar dönme veya cevabınızı tutanağa işledikten sonra değiştirme imkanı yoktur. Bu nedenle sürenizi iyi kullanmanızı ve cevabınızdan emin olduktan sonra bana söylemenizi öneririm. Sınavın bu aşamasında başarılı sayılabilmeniz için size sorulan üç sorudan en az ikisini doğru cevaplamanız gerekmektedir. Sınav sonucunuzu kayıtlı olduğunuz kurstan öğrenebilirsiniz. Hazırsanız başlayalım.
Sınav sorularının ses seviyesi kursiyerin duyabileceği yükseklikte olmalı, salonun ışığı kursiyerin tahtayı rahatlıkla görebileceği şekilde ayarlanmalıdır. Ek iki sınav sonuç tutanağında belirlenen üç uygulama sorusu sırasıyla kursiyerlere sorulmalıdır. Kursiyer altmış saniye dolmadan cevap verdiği takdirde sürenin dolması beklenmemelidir. Kursiyerden cevap alındıktan sonra kursiyeri yanıltacak, yönlendirecek veya şüpheye düşürebilecek ima ve ifadeler kullanılmamalıdır. Kursiyerin verdiği cevaplar salon başkanı tarafından ek iki sınav sonuç tutanağına mavi tükenmez kalemle işlenmeli ve sınav bitiminde kursiyerin imzası alınarak bir sonraki aday sınav salonuna çağrılmalıdır. Uygulama sınavından çıkan adaylar koridorda görevli personel tarafından bina dışına yönlendirilmelidir. İl Sınav Sorumlusu Yardımcısıyla Sınav Yürütme Komisyonu Başkan ve üyeleri hem teorik hem de uygulama sınavlarında salonları gezerek sınavın mevzuata uygun yapılıp yapılmadığını kontrol etmelidir. Cevap anahtarı Sınav Yürütme Komisyonu tarafından uygulama sınavı bittikten sonra salon görevlilerine verilmeli, salon başkanları ve gözetmenler değerlendirmelerini öğretmenler odasında birlikte yapmalıdır. Başarılı olan kursiyerler ek iki sınav sonuç tutanağına mavi, başarısız olanlarsa kırmızı tükenmez kalemle işlenerek tutanak ve sınav giriş belgeleri Sınav Yürütme Komisyonu'na teslim edilmeli ve sınav süreci bitirilmelidir. Bu animasyon iki bin yirmi üç eğitim vizyonunda belirlenen sertifika eğitimi veren kurumların niteliğini artırmaya yönelik düzenlemeler yapma hedefi doğrultusunda Özel Öğretim Kurumları Genel Müdürlüğü Trafik ve Sürücü Eğitimleri Daire Başkanlığı tarafından hazırlanmıştır.